Şu çözüm mantığıyla alakalı banko, T Y T ya da A Y T'de bir soru var. Merhaba arkadaşlar. Şimdi T Y T ve A Y T konusu olan polinomlarla alakalı bir soru çözeceğiz. Polinomlarda normalde dört tane soru formatı var arkadaşlar. Bir tanesi de şu kalanla alakalı. Bir bakalım soruya öncelikli olarak. Soruyu tanımladığımızda bakıyorum. X eksi üç çarpı px eşittir x kare eksi x artı dört. Bu sorunun önermesi. Birazdan asıl soruyu soracak ve bunda yola çıkarak soru çözmeni isteyecek. Bu yardımcı bir önerme. Olduğuna göre px artı bir polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan kaç? Bir saniye ya. Biz temel matematikten yola çıkarak kalan sorusu. Hemen şöyle yazalım. A'yı B'ye bölsem bölüm C kalan K değil midir? Bu nasıl düzenliyorduk? A eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan buydu. Şimdi bir dakika, bana diyor ki Px artı bir polinomu kime bölünüyor? X eksi iki. Bölüm nedir arkadaşlar? Nurettin x diyelim. Kalan K. O zaman düzenliyorum. Px artı bir eşittir x eksi iki çarpı Nurettin x artı kalan değil mi? Şöyle bir ifade çıkıyor. Tamam da adam zaten benden kalan istemiyor mu? Ben üzerine yorulmadım, bir de kendime nx çıkardım. Benim şunu ortadan kaldırmam lazım. Kaldırmam için şu katsayıyı sıfırlayacak bir ifade var mı? X eksi iki. Bunu sıfır yapan x değeri kaçtır? ikidir. Bunu sıfır yapan. O zaman x eşittir iki için diyorum. X'e iki versem iki artı bir üç. P üç eşittir. Ne olacak arkadaşlar? sıfır K. P üç K mı çıktı? K. Şimdi gel gelelim yukarıya. Bu yardımcı önerme. Hemen şu kenara yazıyoruz. Neymiş? X eksi üç çarpı Px eşittir x kare eksi x artı a. Şimdi normalde soruya baktığımda Px var. A bilinmeyeni de var ama zaten göreceğiz onu. Benden ne istiyor? P üçü istiyor. X eşittir üç için diyorum. X'e üç versem. üç eksi üç sıfır çarpı P üç. üçün karesi dokuz eksi üç artı a. Şimdi buradan sıfır çarpı P üçten sıfır, dokuz eksi üç altı artı a. A'mız buradan kaç çıkar? Eksi altı. Ama P üçü bulamadım. X'e ne kadar da üç versem arkadaşlar ne yapacağım? P üç sıfırlanıyor. Zaten benden P üçü istiyor. Buradaki aslında olay şu. Şuradaki A'yı bulmamıza yardımcı oluyor bu sıfırlayan kısım. A'yı yerine bıraktıktan sonra çarpanlara ayırma yoluyla birbirlerini yok edecekler. Hemen bir bakalım, sadeleştirecekler. Yazıyorum tekrardan. X eksi üç çarpı Px eşittir x kare eksi x. A'mız kaç çıktı? Eksi altı. Bir dakika ya. Şunun çarpanlara ayırması nedir? X çarpı x eksi üç artı iki. iki çarpı eksi üç altı eksi üç iki daha eksi bir sağlıyor. O zaman x eksi üç çarpı px eşittir x eksi üç çarpı x artı iki değil midir? Şuradan çarpım halde olduğu için bunlar birbirini götürür. Px'imiz ne oldu arkadaşlar? Yazıyorum. X artı iki. Şimdi buradan benden ne istiyordu? P üçü istiyordu. P üç eşittir K'ya. X'e üç versem P üç eşittir K. X'e üç verdim, üç artı iki daha kaç yapar? beş. Ve çözümümüz bu. Bununla alakalı şu çözüm mantığıyla alakalı banko, T Y T ya da A Y T'de bir soru var arkadaşlar. Ve çok da basit çıkar arkadaşlar. Başarılar.